Ne yaptın sen burayı? Dev otopark yapmış ve araçlarını getirmişsin Doruk. Aa, buraya da yol mu yaptın? Ay çok güzel. Acaba hangi renk araçlarını, hangi renk otoparkları yerleştirecek Doruk arkadaşlar? Doruk arkadaşlarını da izlemeye gelmiş seni.
Evet.
Aa, hadi bakalım araçlarını yerleştirmeye hazır mısın? Hangi araçtan başlamak istiyorsun?
Sonra bir tane kepçe.
Hii, aa bakalım.
Aa, bunun arkasında Batman varmış ya.
Aa. Nerede? Aa, Batman'i de mi koydun oraya arkasına?
Ben koymadım, kendi binmiş.
Hadi bakalım hangi rengi koyacak arkadaşlar. Doruk kocaman bir otopark yaptı. Şimdi oraya götürüp araçları, bu gördüğünüz bütün araçları farklı renklere yerleştirecek. Ama bu kepçe bence sığmaz Doruk ya.
Hangisi?
Sığmaz bence bu kepçe. Ne diyorsun?
Batman uçuruyor kepçeyi.
Oo, uçurdu bu Batman kepçeyi. Hangisine gitsin? Sarıya mı gitti? Oo, uçurdu koydu. Dikkatli ol, düşürmememiz lazım. Alttan koy, dikkat et. Girdi mi Doruk içine? Aa, çok güzel girdi Doruk. Aferin sana. Arkadaşlar bakalım Doruk şimdi hangi arabayı seçecek? Doruk bu sefer yoldan götüreceksin bütün araçlarını, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım başla. Hangisini götürmek istersin? Doruk, Doruk. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Benim için büyük kamyonu götürür müsün yoldan? Bakalım gidecek mi? Doruk büyük kamyonu diyor. Necati birazdan seninkini götürse olur mu? Of ya, benimkini götürecekti ne güzel. Hadi Doruk götür bakalım. Aa,
Arkadaşlar bunlar ne biliyor musun?
ne onlar?
Sinyal lambaları.
Ne lambası?
Sinyal lambaları.
Aa arkadaşlar Doruk buralara sinyal lambaları koymuş.
Çünkü araçlar önden gelen bir araç varsa çarpmasın diye sinyal lambası yaptım.
Ha. Aa doğru. Önden gelir. Şimdi hangi renge koyacaksın? Kırmızı, yeşil, mavi, sarı var Doruk. Kırmızıya koydu. Bu kadar arabayı nereye sığdıracak bu Doruk ya? Bence sığmayacak bu kadar. Büyük bir otoparkı yok. Aa Necati'nin dediğini aldı. Ben polis arabası diyordum, Necati'nin de. Oo harikasın Doruk. Teşekkür ederim. Benim dediğimi almış.
Ben de ilk baş bunu koymayı tahmin ediyordum.
Neyi koymayı tahmin ediyordun?
Kamyonu.
Kamyonu mu? Hadi sür bakalım. Sürebilecek misin kamyonu? Sür bakalım. Hadi bakalım. Sür sür sür. Oha çok güzel. Lambalara da değiyor ama bir şey olmaz herhalde, değil mi Doruk? Tamam. Hangi yere sokacaksın? Kırmızı da var, sarı da var Doruk bunda.
Uçan güneşi.
Uçan mı? Kamyonlar uçmaz ki.
Uçan güneşi.
<laughs> Ay iki tane girdi, tamam oldu burası Doruk.
<laughs>
Tamam oldu otoparkın. Harika oldu Doruk. Şimdi bakalım hangi araçlar? Aa itfaiye. Acil durum aracı. Acil durum aracını nereye yerleştirmek istiyorsun Doruk?
Çok hızlı gider acil durum aracı. Bu ne Doruk? Ne aracıydı bu?
İtfaiye.
Aa, bakın arkadaşlar, itfaiye araçları yukarıda kalan insanları kurtarmak için kullanıyordu hayvanları. Her şeyi kurtarabilir. Bu polis arabasını hadi bakalım koyabilir misin?
Ama oyu yapacağım. Oy.
Aa, oy mu kullanmak istiyorsun? Çoğunluğun seçtiği renge göre mi koyacaksın?
Evet.
<gasps> Bence de çok mantıklı arkadaşlar. Bu polis arabası hangi yere girmesi gerekiyor acaba bu otoparktan? Hadi kime soruyorsun şimdi?
Sonic. Sonic. Kırmızı mı mavi mi?
Oo, ben maviyi çok seviyorum biliyorsun değil mi? Mavi.
Şimdi Necati'yi soruyorum.
Evet.
Necati, kırmızı mı mavi mi?
Ben kırmızıyı severim. Kırmızı istiyorum.
Maşa, kırmızı mı mavi mi?
O bence mavi Doruk.
Evet. Kırmızı mı mavi mi hadi?
Ay çok kararsızım ya. Kırmızıyı da severim, maviyi de. Ama mavi diyorum.
Niloya, kırmızı mı mavi mi?
<gasps> Niloya'nın oyu 3 kırmızı 3 mavi var. Yani Niloya'nın oyu belirleyecek Doruk nereye koyacağını. Hadi yola sok şimdi, ilk önce polis arabasını bir yola koy. Yola koy anneciğim bir polis arabasını. Niloya'yı soracağız şimdi. Nereye gideceğini o karar verecek. Niloya sence kırmızı mı mavi mi? Ya kırmızıyı da çok severim, maviyi de. Ama benim rengim Doruk mavi dedi. Çoğunluk mavi oldu. Teşekkür ederiz arkadaşlar, bize fikir verdiniz. Ay Doruk çoğunluk mavi dedi. Mavi kazandı. Hadi bakalım maviye koyma zamanı. Arkadaşlar maviye götürüyor.
Sonic dediğini söyledin sen de, Sonic de mavi dedi.
Evet evet mavi ya, kırmızıyı da severim ama maviyi daha çok. Evet hadi bakalım koy bakalım aracını. Evet gidiyor arkadaşlar. Maviye girecek. Koca o gidiyor gidiyor, polis arabası gidiyor ve maviye giriş yaptı.
Dıt dıt dıt.
Vay Doruk harikasın. Çok güzel. Anneciğim, anneciğim ya burada bir sürü beyaz araba var ya. Bunları hangisine koyacaksın?
Göründe bakın.
Aa, göründe bakın diyor. Bakalım nereye koyacak arkadaşlar bu beyaz renkli araçlarını Doruk. Arka arkaya da dizdi bakalım. Polis arabalarını dizmiş. Burada da var Doruk. Burada da beyaz renkli aracı var. Al bakalım. Bunu da koy. Gidiyor gidiyor sürüyor arkadaşlar. Beyaz nereye girecek acaba? Hangi otoparka sokacak? Ay, hangi otoparka koyacak Doruk? Hadi bakalım koydu. Yeşile gitti arkadaşlar. Niye yeşil Doruk?
Çünkü beyaz, Yeşile uyum sağlar.
Ne sağlar?
Uyum.
Uyum sağlıyormuş. Senin fikirlerin de güzelmiş. Ben beğendim arkadaşlar. Arkadaşlarım da bence beğenir. İstediğimiz renklere koyabiliriz ama bakalım burada kırmızı, turuncu. Aa, turuncu da var. Bakalım bu araçlar nereye gidecek? Hadi Doruk beyazları yerleştir. Şu polis arabalarını da koy hemen. Çabuk çabuk çabuk. Oy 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 oy. Evet. Onu da oraya koy bakalım. Son 3 arabamız kaldı. Doruk bütün araçlarını otoparklara yerleştirmiş. Full dolmuş otoparkın. Harika olmuş. Bayıldım. Hadi bakalım. Şimdi bunları nasıl götüreceksin? Aa, üst üste mi koyuyorsun?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar çekiciyi yükledi. Çekici miydi? Neydi bu Doruk?
Çekici.
Çekiciyi yükledi, götürüyor bakalım araçlarını.
Uçarak gidiyor araç.
Aa, Transformers mı uçarak gidiyor? Tamam, Transformers uçarak nereye? Maviye mi? Mavi mi kırmızı mı? Maviye götürdü arkadaşlar. Koy bakalım Doruk. Aa, açılacak anneciğim. Öyle durabilir. Öyle durabilir açık. Ha, öyle mi dursun? Tamam. Tamam. Şimdi hangisini götüreceksin?
Sarı arabayı çektim götürüyorum.
İşte aynen ya.
Sarı araba kaza yapmış.
Aa, sarı araba kaza mı yaptı? Evet, çekiciyle götürmen lazım. Yola koy bak.
Zıpladı çekici.
Zıpladı mı? Hadi bakalım.
Dönüşen çekici.
<laughs>
Böyle dönüşüyor. Tut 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 tut.
Vay, dönüşen çekici yapmış Doruk arkadaşlar.
Zalaşıyor orası.
Tamam, hadi götür bakalım şimdi. Wink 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 wink. Yine uçuruyoruz biz. Uçurarak götürüyoruz araçları.
Çünkü bunlar dönüşen şeyler.
Ha, dönüşen. Anladım.
Bu boynuzlu Transformers.
Aa, onu da onun üstüne koy. Ay sallanıyor vallahi Doruk, o kaza yapmasın.
Yapmaz be.
Yapmaz mı? Ay çok güzel oldu, ben bayıldım. Bu arada harika yerleştirdim ve bütün araçları da bitirdin. Araba dükkanımıza hoş geldiniz. Hem araba dükkanı hem hediyelik eşya dükkanı. Ay çok güzel yaptık arkadaşlar, bakın. Desen desen güzel bir dev araba dükkanı bakalım. İlk müşterimiz kim olacak? Çok güzel hediyeliklerimiz de var arkadaşlar. Bunlardan alan kim olur? Gelen olur mu?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Dev araba dükkanı yaptık. Sen mi geldin Doruk?
Evet.
Çok güzel masken harikaymış. Bana sürpriz mi yaptın sen?
Evet.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar size hediye dükkanınızdan arkadaşlarıma hediye alabilir miyim?
Aa, çok mutlu oluruz. İstediğin şekilde bir sürü araçlarımız var. İstersen ben sana tanıtayım Doruk. Bak burada sarı bir taksi var. Burada turuncu bir araba var. Burada yeni bir kamyon var.
Ben bu arada
Bu yeni kamyonu gördün mü sen Doruk?
evet, bunu da alayım.
Arkadaşlarımı bu arabayla bununla götürebilir.
Evet, hediyelerini buna toplayıp arkadaşlarına bayram hediyesi verebilirsin Doruk.
Kaç lira?
Aa, parası. Dur arkadaşlarıma bir sorayım. Arkadaşlar bunların paralarını söylemedik ya. Aa, evet doğru. O 10 lira olur Doruk sana.
Tamam. Öyle.
Aa, bu senin mi o zaman bu kamyon?
Ne?
Aa, o zaman buradan da arkadaşlarına hediyeler seçebilirsin. Hangi arkadaşına ne seçeceksin? Söyle bakalım Doruk.
Alın oynuyor.
Ay teşekkür ederim. Ay Doruk biliyor musun? Bak burada hediyelik eşyalar var. Arkadaşlarına bu cüzdandan. Bizim maskelerimiz var. Maskelerimizden alabiliriz. Aha burada bir tane bir şey var. Burada da su kuşu var. Bunu kime hediye etmek istiyorsun ona verebilirsin.
Bence baykuş kız onu örümcek adam almalı. İlk önce bence ilk önce Necati için.
<gasps> Necati için mi? Necati araba çok sever, kamyon çok sever. Ay bak bu da çok güzelmiş Doruk bu araba. Şimşek McQueen arabasını sever.
Evet.
Sence ne sever ondan alabilirsin.
Bence dönüşen bir şey sever.
Aa, öyle mi? Ne gibi bir şey sevecek acaba?
Bence şunu sever. Dönüşen Transformers'lardan.
Aa, bize gösterir misin?
Evet böyle siz bilmiyor musunuz bunun ismini?
Aa, yani satıyoruz ama isimlerini bilmiyoruz.
Transformers. Optimus mu ismi? Optimus Prime diye geçiyor ismi.
Aa,
Aslında bu robotun ismi bebekken Optimus'muş.
aa, aa, Necati ona bayılır bence ya.
Büyüyünce Prime olmuş. Necati için seçeceğim. Danilo için.
Aa, Niloya ne sever acaba Doruk?
Ay düşüyordu arabalarınız.
Biliyor musun Niloya ne sever?
Arabalarınız düşüyordu.
Ah, düşürme lütfen arabalarımızı. Yeni açtık Doruk biz dükkanı.
Ben düşürmüyordu.
Yanlışlıkla mı düştü?
Şu mavi araç büyük ya, o düşüyordu.
Aa, şimdi Niloya ne sever Doruk?
Ağır bastı.
Düşün bakalım.
Bence Niloya şunları sever. Şu bir de şu sever.
Aa, en güzel araçlarını aldın buranın. Aa, wow, en güzel araçları aldın, Niloya bayılır. Örümcek adam için kırmızı şimşek McQueen alabilirsin. Bu araç çok hızlı gidiyor. Biliyorsun ki örümcek adam hızlı giden araçları çok sever. Bir de uçabiliyor diye biliyorum şimşek McQueen'i. Sence uçabiliyor mu?
Uçamaz. Sadece onun kapıları açık, kanatları takılıyor, öyle uçabiliyor.
Aa, o zaman bu çok güzel bir hediye olur senin için.
Evet.
Aa, örümcek adam bunu çok beğenecek.
Bir de bu.
Bir de kırmızı arabaları alıyorsun herhalde.
Evet, kamyonuma doldurayım, ona sürpriz yapacağım.
Oo, şimdi sırada kim var Doruk? Tabii ki de Niloya. Nilo'ya hediye seçmen lazım. Biliyorsun bence ne olabilir biliyor musun?
Ama seçtim.
Ha, Nilo'yu seçmiş miydik?
Evet Niloya. Ya bu arada seçmiştim ya.
Ha doğru. Unutmuşuz arkadaşlar. Doruk şimdi Maşa için seçelim. Bak burada su kuşu var. Denemek ister misin bir?
Bence o Aşağıya olmalı.
Evet, dene bakalım bir beğenir mi? İçindekini biz bilmiyoruz, su kuşu yani satıyoruz ama nasıl bir şey olduğunu biz de bilmiyoruz. Bize bir göster.
Ben sana söyleyeyim mi? Nasıl olduğunu.
Söyle.
Ay düşüyordu top. Yuvarlanıyor ya. Şöyle nasıl bir şey? Mesela sıktırınca şekli bozulmuyor.
Aa.
Sıktırınca şekli bozulmuyor. Tekrar kendi haline geliyor.
Aa, bir sıkar mısın bize, bir göster bakalım.
Bekle. Çıkartayım. Şöyle bak. Ay, ay topları da düştü.
Aa, topları da varmış bunun.
Çünkü bunu çok işi süsleyebiliyoruz.
Aa, süsleyebiliyor muyuz su kuşuyu? Hadi bize göster bakalım, sık bakalım.
Şöyle.
Aa, oo, çok güzel.
Bak.
Bence bunu Maşa çok beğenir. Hadi bunu da al Doruk.
Su kuşu.
Ay, burada maskeler var, çok güzel. Bak bu ne böyle? Aa, aa, sık bakalım.
Bu ismini söyleyeyim mi size?
Söyle.
Stres topu.
Aa, ay bence bu en güzel Hayri'ye gider. Stresleniyor ya çok.
Evet.
<laughs> Hayri stres topuyla oynar, olmaz mı?
Evet, evet.
O da bir top alalım, sonra araba seçelim.
Bence Necati de stresleniyor ya.
Aynen, ona da bir ara alalım, tamam mı?
Şimdi alalım ona. Bir tane de araba seçelim.
Hangi arabayı sever Hayri Doruk sence?
Bence onun rengi mavi ya. Mavi sever polis. Seni kırık ama.
Oo. Anne, siren nerede kırık? Ay kırıksa uygun bir fiyattan yardımcı oluruz Doruk sana. Tamam mı? Onu uygun fiyattan veririz. Şöyle mavi arabalarımız var. Bak şu çok güzel. 4 çeker bu.
Evet o.
4x4 bu. Ondan alabilirsin.
Bu mesela arazi arabası.
Ay şu cüzdan kime gidecek? İçinde paralar var galiba Doruk. Bunu kime istiyorsun?
Bence onu
Kime vermelisin? Bunu kime hediye etmeliyiz?
oh, ona Niloya için bu.
Aa, Niloya için mi? Ay Niloya açınca içinde para bulacak mı? Bayram harçlıkları bulabilecek mi? Bakalım, koy bakalım.
Niloya'nınki hangisiydi?
Bir kayıt.
Ben alışverişimi tamamladım. Ama baykuş kız maskemi de almayı unutmayın.
Tamam. Hadi ben gidiyorum da.
Hadi ben gidiyorum.
Oo, harikasın Doruk. Hoşça kal. Alışveriş için çok güzeldi. İnşallah arkadaşlarım beğenir. Çok mutlu olur.
Arkadaşlar size bayram hediyesi getirdim.
İnanmıyorum Doruk, hoş geldin. Bize bayram hediyesi mi getirdin? Aa, ne Doruk? Bu baykuş kızın maskesine benzemiyor. Bu baykuş kız, baykuş kız. Ya saçmalama Doruk, maske almış galiba. Aa, yeni açılan araba dükkanı vardı. Pijamaskeliler araba dükkanı açmışlardı arkadaşlar. Ay ben hediyelere bayılırım Doruk. Hepimize hangi hediyeleri aldınız bir gösterir misin?
Bunlar benim bayram hediyem. Bunlar benim kendi bayram.
Aa, kendine de mi seçtin oradan Doruk? İnsan bir bizimkileri de verir hemen ya. Bize bayram hediyelerini ver, bize bayram hediyelerini ver.
Tamam, ilk önce Necati senin kiler.
Aa, benimkinden başladı arkadaşlar. Ay bakayım. Oo, çok güzel pembe arabaya böyle bayılırım.
Sana
Hatta bu ne?
da ekstra maske aldım.
Pijamaskelilerin hayranıyım. Ay ay gözüme de taktım Doruk. Harika oldum. Ay ben bu hediyeyi çok beğendim. Ben bayramda bunda dolaşayım da para toplayayım. Ha ha ha. Aa, arkadaşlar.
Bunun içinde para var.
Aa, bir de bana cüzdan da aldın. Bayılırım. Sonic'i de çok seviyorum arkadaşlar. Ay harikasın. Benim için de araba almış. Baksanıza rengarenk arabalar. Ben bunlarla bayağı güzel gezerim. Doruk çok teşekkür ederim. Cüzdanımı birazdan açayım da para var mı yok mu arkadaşlarıma belki dağıtırım. Rafadan Tayfa sana ne almış öyle? Oo, stres topu mu?
Stres topu.
Bakayım stresimi atabilecek miyim? Ay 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 çok güzelmiş bu stres topu. Vallahi gerçekten Doruk iyi tahmin yapmışsın. Bayılırım, patlamıyor da. Ne güzel içinde baloncuklar var arkadaşlar. Ay, en güzel hediye bayram hediyesi benimki oldu bakın arkadaşlar. Doruk bana hediye yok mu ya? Herkese verdi, bir bana vermedi.
Arkamda bir şey var. Bir tane daha hediye var.
Ay arkadaşlar, acaba Doruk benim için ne aldı? Çok heyecanlıyım.
Sıkı şey aldım.
Ay inanmıyorum arkadaşlar. Kedi patisi squishy almış benim için arkadaşlar. Bayıldım. Ay bu şekli bozulmuyordu değil mi arkadaşlar bunun? Yapıyorsun yap. Ay ben bununla çok güzel oynarım. Bir de araba almış mavi aynı renkte. Ya Doruk ben bayıldım. Çok teşekkür ederim. Hepimiz hediyelerimizi çok beğendik. Bu bayram hediyelerimizi çok mutlu ettin.
Bak Necati sen bu. Sana bu Necati sen bu sence olur mu?
Aa, dene bakalım Doruk. Belki bana olur, baykuş kız olabilirim.
Bekle bekle.
Aa, bakalım dene, dene Doruk hadi. Olacak mıyım? Ay yavaş kafama vuruyor Doruk. Bu nasıl bir maske? Ay ay gözüm gitti. Ah, oldum galiba. Bakın arkadaşlar nasıl oldum? Harika oldum. Doruk bu da benim olsun bu maske.
Hayır.
Ah tamam ya.
O benim maskem.
Ben zaten kertenkele çocuğu çok seviyordum.
Benim hediyelerimi beğendiniz mi?
Bayıldım. Çok güzel. Ama şu cüzdanı merak ediyordum. İçini bir açabilir misin Doruk?
Tabii ki de.
Yani para var mı yok mu diye çok heyecanlıyım. Belki bu cüzdanın içinden para çıkar.
Çünkü var zaten.
Ha, hepimize bayram harçlığı da mı getirdin aldın orada? Aa, arkadaşlar bayram harçlığı bile veriyor hepimize Doruk. Teşekkür ederim.
Al.
Çocukları da topluyoruz ya şimdiden. Ha ha ha. Bayram günü de toplarız. Ay Doruk aferin sana, teşekkür ederiz.
10 lira verdim.
Ay.
10 liraya bir de 5 lira verdim.
Ay teşekkür ederim. Hepimize para veriyor. Bu cüzdan benim ama. Ay çok güzel cüzdanım var arkadaşlar. Doruk çok güzel düşündün. Çok teşekkür ederiz.
Burası da banka.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi,
Abone olmayı, çınçına basmayı.
Unutmayın.